Evet. SEMİCENK. Yeni şarkı. Dört cümleli. Bakalım. Mesafe. Bu adam da yapıyor ya. Değil mi yeni? Emre Alev. Directed by. Directed by. Ee, bir aboneliğimiz geldi. Onu bir hemen okuyayım. Ee, ananı gözükmüyor. Acil.
Benden
Denden Leri Leri e, bir kişi abonelik hediye etmiş.
Neymiş? Denden bile bile bile.
Benden leri leri.
Denden heh, aynen.
Denden e, teşekkür ediyorum. Deri, bile. Teşekkürler. <laughs> Dertlendim hemen. Oha, girişi bir dizi müziğine benziyor. Acayip hem de. Dur. Çalıntı falan. <laughs> Yapıyorlar ya hemen bunu. Oğlum bu da mı acaba birinin şarkısı lan? Bak yine aynı şeye düşüyor olmayayım.
Şeyin işte Serdar Ortaç'ın.
Ha, onlar şey yapıyor böyle Yıldız Tilbe yaptıkları gibi değil mi? Yine
Serdar Ortaç
Hmm.
aynısına düştüm ananı sikeyim.
halk, halka arz etmiş galiba.
Çalıntı falan. <laughs> Oğlum o olay var ya, acayip tilt oluyorum ya. Amına koyayım, bir şarkı tutuyor. Herkes dinliyor, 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 tamam mı? Her gün böyle üç yüz kere dinliyor. En son çalıntı diyorlar ya. Ee, dinledin ama. Ha bir de çalıntı da olmuyor çok tuhaf bir şekilde ya. Oluyor da ya da işte ne bileyim.
Ama güzel söylemiş diyorlar işte.
Yani e, şey oluyor mesela, ne bileyim beat'i benziyor falan. Oğlum olabilir amına koyayım ya. Olabilir, insanın aklında kalmış olabilir, yer etmiş olabilir, fark etmeden yapmış olabilir. Hani tamamen bütün altyapıyı çalsa tamam diyeceğim çalıntı da. O kadar dinlediniz ama yücelttiniz göklere. Çalıntı şarkıyı niye yücelttiniz madem? Böyle bir hikaye. Güzel söylemiştir ya bence. Ceyda nerede? Aç aç deyip duruyordu. Değil mi Ceyda?
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin
Aşkı bildiğin günler oldu
Yok burada.
günler oldu mu?
mu?
Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu?
Nameler gerçek oldu mu?
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? İç yüzünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun. Ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralık bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Bir yorum yapacağım. Ee, SEMİCENK dinliyormuş gibi hissetmiyorum şu an.
Değil gibi değil mi?
Yani şey, e, yani kastettim tabii ki de onun tarzı değil yani bu.
Ama
Bir tuhaf geldi şu an bana, farklı geliyor. Ama bir şey söyleyeyim bak, Reynmen'i dinlediğimde de öyle olmuştu. Bir, böyle gibi gelmişti başta. Dinleye dinleye şarkıyı sevdim ama bu böyle bir tuhaf geliyor bana şu an. Is ısınmadım.
şey, ses de sanki onun sesi değil gibi değişik bir şey var.
Aynen. Hani şey böyle baslı alışmışız Semicenk'e.
<chuckles>
Tuhaf geliyor şu an.
Bir de şeyden de olabilir. Serdar Ortaç'ı mimli ya şarkılar.
Ne?
Serdar Ortaç'a mimli ya şarkılar. Ha, onun şarkısı şeyinde.
Ama şimdi mesela gitme demeyeyim de Serdar Ortaç'a ama Reynmen'e git, gitmiş. <laughs> Gitme demiş ama gitmiş.
Tamam da ben <chuckles> Ya.
Yani <laughs> bu bu mesela bir olmadı gibi hissediyorum şu an. Bir dur bakayım.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralık bütün mesafemiz, sevdim anlamıyor.
Yüzde, yüzde on bin bin çalıntı bence de.
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu?
Oğlum Larissa değil mi lan? Behzat'taki. Şaka.
Aynı amına koyayım.
Çok benziyor lan amına.
<chuckles>
Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? Hiç yüzünden darılma, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılma.
Oğlum. Aa.
Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun. Ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver.
Larissa.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralık bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Arabalar çok güzel ya.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz, sevdim anlamı.
Bak bu kombinle bir tamir çırağı giderdi bu arada ya.
<chuckles>
Bilmiyorum ya. Ekip. Kayra falan bilmez.
Hı.
Malden beklemez.
Yani ben de bilmiyorum.
Kayra kayıtta. <chuckles>
Ya şimdi ben şöyle düşünüyorum. Ee, şimdi Mesafe şarkısı böyle e, Reynmen'in söylediği Gitmeye göre daha çok biliniyor ya. Ve Serdar Ortaç'a böyle Kemal'in dediği gibi böyle e, benimsen, özümsenmiş mi denir artık hani. Bana şey geldi böyle hani ben bu şarkıyı dinleyecek olsam mesela Serdar Ortaç'tan dinlerim. Böyle birazcık arabesk olmuş yani.
Şey.
SEMİCENK'in zaten tarzı o da.
Evet.
Hani bu şarkıya arabesk gitmemiş gibi bence.
Yusuf güzel bir şey yapmış. Sanki şey yapay zekayla söyletilmiş gibi demiş.
Aynen sanki evet ya gerçekten ha. Yani bir olmamış gibi hissettim ben nedense. Ya SEMİCENK'i severim ben, şarkılarını falan dinlerim de bu olmamış. Bu, bu tarz gitmemiş yani.
Hmm. Bir de ben hiç odaklanmadım. Arabaları inceliyordum o esnada.
Yani öyle. Ben beğeneceğim yine Semih. Ama şarkıyı dinleyecek olsam Serdar Ortaç'tan. Öyle.